Dünyada hızlı araç deyince hep en önde olmaya gayret eden Fransız Bugatti firması, uzun yıllardır dünyanın en hızlı araba markası ünvanını elinde tutmakta. Super Sport, dünyanın en hızlı arabası ünvanını elinde bulunduran Bugatti Chiron modelinin modifiye ile geliştirilmiş son tasarımı olma özelliğinde, 30 adet üretilen araç, Centodieci üretimi 1578 beygir gücünde 8.0 litre Quad Turbo W-16 motora sahip, 100 km/saatte hıza 2,6 saniyede ulaşan aracın en yüksek hızı saatte 490,48 km olarak ölçülmüş. Dünyadaki en hızlı araba modeline sahip olmanın bedeli ise 3,8 milyon USD doları. 2017 yılında 446,97 km saatte ile dünyanın en hızlı aracı seçilen Koenigsegg, yalnızca 25 adet üretilmiş ve 200 kilometreye hızlanma süresinde hala en hızlı araç olma özelliğine sahip. 5.0 Twin Turbo V-8 motoru 1341 beygir gücünde olan araç 2,6 saniyede 100 km saatte hızına çıkabiliyor. Aracın fiyatı 2,5 milyon dolar olarak belirtiliyor. Kardeşi Agera R ise arkasından gelmeye devam ediyor. Hennessey Venom GT. 2011 ila 2017 arasında yalnızca 13 adet üretilen Venom GT, kendi döneminde hız rekorunu kırmasına rağmen üretim sayısı ve test nitelikleri nedeniyle Guinness tarafından rekor sıralamasına resmen dahil edilmemiş. Saatte 435,31 km hıza sahip. General Motors yapımı 7.0 litre V-8 Twin Turbo motoru 100 km saatte hıza 2,7 saniyede ulaşırken, 1244 beygir gücü kapasitesinde yer alıyor. Aracın fiyatı 1,2 milyon USD doları olarak belirtilmiş. Bugatti Veyron. Bugatti firmasının göz bebeği olan modeli Veyron, 2010 yılında hız sıralamasında 4. sıraya yerleşirken, üzerinde yapılan çalışmalarla 2015 yılında Veyron Super Sport ortaya çıkmış. Veyron modellerinin en güçlüsü olan Super Sport modeli, 8.0 litre Quad Turbo, V-16 motoru ile 1184 beygir gücüyle 100 km saatte hıza 2,6 saniyede ulaşıyor. Son hız ise 431.072 km saatte. Hızlı otomobil denince ilk akla gelen isimlerden olan Veyron, 2015 yılından beri Super Sport serisinden 30 adet üretmiş, araca bedel olarak 2,7 milyon USD doları belirlemiş.